Neredeyiz şimdi?
Şimdi burası mesela e, Yozgat Sarıkaya Tarihi Roma Hamamı. Burası iki bin iki bin beş yüz yıllık bilinen bir tarihi belgedir. Bölgedir.
Evet.
Burası e, iki bin iki bin beş yüz yıl önce Romalılar yaşamış burada zaten. Onlardan sonra Bizanslar gelmiş. Bizanslardan sonra Selçuklular yaşamış. Sonra Osmanlı geliyor. Osmanlı'dan sonra Cumhuriyet kuruluyor. Böyle devam ediyor. Mesela havuzun ortasındaki taş vaftiz taşı mesela bu. Haç işareti var. Yeni doğan çocuklar orada vaftizliyorlarmış normalde.
Hmm.
Bu havuz zaten sonradan çıktı. üç metre derinliğe indikten sonra bu sütunların yüzde ellisi sonradan çıktı zaten. Eskiden burası böyle değildi. Sonradan e, arkeologlar tarafından kazı çalışması e, özel idare tarafından yapıldı. Sonra burası şeye girdi, işte UNESCO'ya girdiği için bakanlık yaptırdı. Son çalışmayı bakanlık bu şekilde bu seviyeye getirdi. Böylece de devam ediyor yani.
Güzel. Şimdi siz hazırlık yaptınız. Açılış mı olacak?
Evet. Şu anda bizim e, bakanlığın yaptığı, mesela yaptığı çalışmalar bitti şu anda. E, bu yıl sonuna doğru büyük bir ihtimal açılış yapılması bekleniyor.
Hı hı.
Açılış yapıldıktan sonra da zaten bütün e, halka aç, açık olacak yani turizme.
Turizmi açıyor.
Tabii.
Müze gibi yani.
Evet.
O zaman şöyle diyeceğiz.
Zaten
Açık hava müzesi.
yani.
Giriş serbest mi olacak? Nasıl olacak?
Şu anda mesela giriş e, restorasyon olduğu için e, yasak e, ama e, açılış olduktan sonra serbest olacak ve e, karşıya mesela turnike yapılacak. Giriş ücretli olacak.
Şuradan.
Evet. Karşımız zaten güvenlik kulübesiyle bilet gişe yeri. Bu tarafı bilet gişe.
Hı hı.
Büyük pencerelerin olduğu yer, camın olduğu yer. Önüne işte turnike yapılacak. Giriş ücretli olacak normalde.
Öyle gireceğiz.
Evet.
Ama girip yıkanamayacağız.
O hani onda bir bilgimiz yok yani zannetmiyorum yani o şekilde olacağını. Çünkü suyumuz eksik.
Ha, su eksik.
Tabii.
Su basılıyor mu başka bir yerden?
Şimdi şöyle e, bu eski mesela kaplıcalar termal yok mu şurası? He.
Şurası evet.
Oranın suyu buranın orijinal suyu normalde.
Ee,
Buradan çıkan su oraya gidiyor normalde.
işte demek ki tarihten beri burada ılık su var.
Tabii. Ee, mesela eskiden e, elli yedi elli sekiz dereceydi buranın sıcaklığı. Şu anda otuz altı otuz yedi dereceye düştü.
Ha, derecesi düştü.
Yani sıcak su yerin altına girdi yani. Gitti yani.
O zaman o başka bir yere gidiyor.
Mesela bak şu karşı taksi durağı var bak orada.
Evet, görüyorum.
Kırmızı bir kulübe var.
Hı hı.
Ana merkezi orası zaten.
Ha, suyun merkezi orası.
Evet. Mesela beş altı tane kuyu var mesela ileride var, şurada var ama asıl merkez orası.
He. O kuyuyu vuran firma da Ankara'da benim müşterim.
Hmm.
Afyonkarahisarlı. O zaman işte kaymakam, belediye başkanı onlarla filan çalışmalar oldu.
E güzel, hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Seni tanıyalım.
Ben ee, Feyzullah Bora. Buralıyım, Sarıkayalıyım. Sarıkaya'nın Deredoğan köyündenim.
Deredoğan.
Deredoğan köyündenim.
Hı hı.
Ee, burada doğdum. Burada büyüdüm.
Burayı çok iyi hatırlıyorsunuz ama.
Tabii. Yani yaşımızın yet...
Çocukluğunda nasıldı bura?
Nasıl?
Çocukluğunda nasıldı?
Çocukluğumuzda burası zaten bizim normalde burada iş yerleri vardı, otel vardı. Sadece şurada bir giriş vardı şöyle bir. Bir de öbür taraftan vardı. Banyo kaplıcaların oradan giriyordum.
Hı hı.
Ama bu e, temel kalıntıları yoktu.
Onları görmedi.
Bunlar sonradan çıktı. Kazı çalışması tabii toprağın altında olduğu için.
Toprağın altında kalmış.
Burası zaten e, Roma İmparatorluğu döneminde Sarıkaya Opel şehri olarak geçiyor, geçiyormuş.
Evet. O zamanki adı Opel.
Yani.
Şu araba markası.
Yani.
Değil mi? Peki senin çocukluğunda bu en üstteki sütunlar mı görünüyordu?
Evet, sadece o üstündeki taşlar vardı. Bak o taşların üstünde simgeler var mesela. Boğa resmi var, yılan resmi var. Bak dikkatli baktığınız zaman zaten gözükür yani.
Hı hı. Peki bura ne oldu da kim buldu burayı?
Burası eskiden mesela e, bu yukarıdaki sütun taşları olduğundan dolayı, sıcak su olduğundan dolayı sonradan e, duyuldu. Mesela dünyaya duyuldu.
Hmm.
Daha önceden mesela burası e, normal bir şey olarak geçiyordu.
Terk edilmiş bir yer işte.
Yani terk edilmiş bir yer yani. Sonradan keşfedilince değerlendirdiler mesela bakanlık, Kültür Bakanlığı.
Şimdi de turizme kazandırdı.
Yani.
İyi bakalım. Hayırlı olsun. Sağ ol. Ağzına sağlık.
Ben ne demek abim?
Görüşürüz.
Görüşürüz.